Yarış değil bu. Pazar gezintisi bile değildi. Tek turdu sadece. Yarışta 500 tur olur. Herkes ilerlemek için savaşır. Her turda, içeride dışarıda, her yerde, iç içe, hiç dokunmadan. İşte bu yarıştır.
Ne canım, Doc Hudson'a karşı çıkamam ya.
Çok doğru, çok doğru.
Tam üç kez şampiyon oldun. Şu kupalara baksana.
Sen bak. Ben sadece birkaç boş kase görüyorum. Bıraktım mı sanıyorsun?
Kaza Hudson'ın sezonu kapattı.
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Eh, tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.